Merhaba, ben Aslı, Demir'in annesiyim. Demir bu sene sekizinci sınıftan mezun olan şanslı öğrencilerden. Ee, Koray Varol Akademi'nin, Koray Hoca'nın tüm kadrosundaki eğitmenlerinin, güvenlik görevlisinin, resepsiyonistinin, servis şoförünün, yani tüm oradaki çalışan e, kadrosundaki herkesin bizim ailemizdeki yeri çok ayrıdır. L G S süreci Demir'in yedinci sınıftan sekizinci sınıfa geçtiği yaz aylarında bizim için başladı. Koray Varol ile tanışmamız itibariyle kendisinin, e, bilgisi, deneyimi, ilgisi ve sonsuz enerjisi bizim bu süreç içerisinde hem motivasyonumuzu yüksek tutmaya hem Demir'i çok doğru yönlendirmemiz noktasında, e, inanılmaz bir katkı sağladı. Kendisinin çok yakın ve sıcak takibi, e, hatta tüm öğrenciler üzerindeki onların gelişme noktalarını tespit ederek her çocuk özelinde, e, kimin nasıl gelişeceği, neye ihtiyacı olduğu saptamalarının yapılmasıyla birlikte Demir ve tüm arkadaşlarının, e, nasıl yükseldiklerini izledik bütün bir sene boyunca. Ve, e, bugün Demir'in hedef okullardan bir tanesini kazanmasındaki, e, o büyük gayret, büyük başarı, Demir'in buradaki tüm emekleri, istekliliğin arkasındaki kahraman Koray Bey ve, e, onun kadrosudur. Evet, biz bu süreçte okul, öğrenci ve aile üçgeninde bu işin nasıl başarılacağı konusunda gerçekten, e, ciddi deneyimler kazandık. Bunun nasıl olabileceğini Koray Bey bize öğretti. Dolayısıyla kendisini tanımaktan inanılmaz mutluyuz. Ve iyi ki Koray Varol Akademi mezunuyuz. Çünkü sadece iyi bir okulu kazanmak değil, günlük hayatlarında çocuklarımızın sorumluluk alarak nasıl davranmaları gerektiğini, e, öğreten, davranış konusunda da onları geliştiren bir okul. Dolayısıyla Koray Varol gibi bir profesyonelin bir okulunun olması çocuklar için çok büyük bir avantaj. Kendisine ve tüm kadrosuna sonsuz teşekkürler ediyoruz.